Pasta, tamam. Buzdan heykel, tamam. Tattığın en lezzetli elmalı kek.
Tamam. Evet. Ya sen? Evet.
Selam prenses.
Lütfen bana Prenses Mi Amore Cadenza de.
Selam Prenses Mi Amore Cadenza. Düğün gününde menüde olacaklara bakmaya ne dersin?
Tabii. Enfes. Bunlara gerçekten bayıldım.
Aa, harika. Birkaç tane atıştırsana. Gelinler nasıldır bilirim. Açıklarını unutacak kadar meşgullerdir.
Ha? Ne yaptığını gördün mü? Aa, davranışlarını görmeliydin. Ne zaman değişti bilmiyorum ama değişmiş. Lütfen bana Prenses Mia Amor Cadenza de.
Biri benim adımı mı söyledi?
Majesteleri, böyle önemli bir olayda görev almanın büyük bir onur olduğunu söylemem gerekiyor. <laughs>
Aha, elbisem hazır mı?
Evet, elbette. Görev verildiğinden beri uğraşıyorum. Bence sonuçtan memnun kalacaksınız. <laughs>
Daha işlemeli ve kuyruklu bir şey bekliyordum.
Aa, evet, elbette.
Ve şunların da rengi değişmeli.
Bence çok hoşlar.
Bence de. Bayıldım.
Renklerini değiştir.
Dostum, belki de adı Prenses Talepkar olmalı.
Tamam, bir bakalım. Oyunlar. Hı? Danslar. Hah, bence bu davet harika olacak. Sence?
Olurdu. 6 yaş doğum günü partisi verseydim.
Ha, teşekkür ederim.
Dinlen kardeşim. Her zamanki gibi geceyi ben korurum.
Ne düşündüğünüzü tahmin edebiliyorum. Cadence gelmiş geçmiş en kötü gelin.
Kim, ben mi?
Spike, o pasta süsü.
Twilight, sen neden bahsediyorsun? Cadence tam bir hazine.
Rarity çok fazla şey istiyor.
Öyle olmalı. Neden düğününde en iyisini istemesin ki?
Applejack ordövlerine bayıldığını söyledikten sonra onları çöpe attı, biliyor musun?
Ah, muhtemelen gönlümü almaya çalıştı.
Hayır. Rol yapıyordu ve çok saygısızdı.
Kuşlarımdan biri prova yaparken sesini yükseltti.
Bakın kaba.
Kuşlarımdan biri prova yaparken sesini yükseltti.
Pinkie Pie, sen fark etmişsindir. Cadence...
Yanlış tonda söylüyordu.
Boş ver. Rainbow Dash, bana katılıyorsun değil mi?
Üzgünüm Twy. Gelinin kötü davranışlarına bakamayacak kadar Sonic Rainboom'la ilgileniyordum.
Aa!
Prenses evlenmek üzere. Gösterdiği olumsuz davranışlar gerginliğinin sonucu olmalıdır.
Bu Shining Armor'la bırak evlenmeyi, onu tanımayı hak etmeyen kötü karakterinin sonucu.
Kardeşini biraz fazla sahipleniyor olabilir misin acaba?
Kardeşimi falan sahiplenmiyorum ve Cadence'ı da kıskanmıyorum. Düğün planlarına o kadar kapıldınız ki bu düğünün olmaması gerektiğini anlamıyorsunuz.